Merhaba arkadaşlar. En son olduğunuz denemenin cevaplarını hep birlikte çözümleyelim. Soru 1'e baktığımızda aşağıda görmek sözcüğünün bazı anlamları verilmiştir diyor. Bu anlamlara baktığımızda hangisinin aşağıda olmadığını soruyor. Bu şekilde baktığımızda ilk önce A'yı okuduğumuzda babamın tayini nedeniyle Ege'ye taşınmamız gerekiyordu. Sanırım bu işe en çok sevinen annem oldu. Çünkü hep deniz gören bir evde oturmak isterdim. Yani yüzü bir yöne doğru olmak, bakmak anlamında kullanılmaktadır. A şıkkı gitti. C'ye baktığımız zaman yıllarca sefil bir hayat süren bu adam cebi biraz para görünce, yani bir şeye erişmek. Evet, cebi biraz para görmüş, bir şeye erişmiş, paraya erişmiş cebi. C şıkkını da gönderdik. Bugün işten izin alıp oğlumun öğretmenini göreceğim. Yani yanına gidip onunla konuşacağım anlamına gelmektedir. D şıkkı da gitti. Onun için cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. Yani B şıkkına baktığımızda hafta sonu Çanakkale'ye düştü yolumuz. Birçok savaş görmüş bu topraklarda bulunmak. Yani birçok savaşa katılmış, birçok savaşa ev sahipliği yapmış anlamına gelmektedir. Onun için burada cevap şıkkımız B şıkkıdır arkadaşlar. İkinci soruya baktığımızda bu metinde söz konusu yazarın hangi özelliği dile getirilmektedir sorusunda Yakup Kadri severek okuduğum yazarların başında gelir. Onu okurken anlattıklarını kendim yaşamış gibi hissederim. O bir köyü anlatıyorsa artık siz de kendinizi o köyde bulursunuz. Ocaktaki yemekten bahsediyorsa o yemeğin kokusu size gelir. Yani cevap şıkkı A şıkkıdır arkadaşlar. Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun gerçekçiliğinden bahsetmiştir diyoruz. 2 Adana şıkkı. Üçüncü soruya geldiğimizde aşağıdaki metinlerin hangisinde hem deyim hem de atasözü bulunmaktadır sorusuna baktığımızda cevap şıkkımız C şıkkıdır. Çünkü gözden ırak olan gönülden ırak olur. Bu bir atasözüdür. Gerçekten öyledir. İnsan gözü gibi sevdiklerinin hep yanı başında olmasını ister. Onlardan ayrı düşmek istemez. Araya ayrılık girince dostluklar da sevgiler de unutulur. Mesafeler engel olur dostluğa derken yanı başında olmasını istemek de bir deyimdir. O zaman 3. sorunun C şıkkında hem deyim hem de atasözü yer almaktadır. Cevabımız C şıkkıdır.
Dördüncü soruya geçtiğimiz zaman bir varsayım sorusu. Henüz gerçekleşmemiş bir olayı ya da durumu bir an için gerçekleşmiş gibi kabul etmeye varsayım denir. Olmamış, başlamamış bir olayı başlamış gibi kabul etmeye varsayım adı verilir. Ve burada da Denizli şıkkına baktığımızda diyelim ki yağmura tutuldum bir gün. Yağmura tutulmamış ama biz onu öyle kabul etmişiz. Yani varsayım cümlesi meydana getirmişiz. Cevap şıkkımız Denizli şıkkıdır arkadaşlar. Gelelim 5. sorumuza. Evet, 5. sorumuz. Aşağıdaki metinin hangisinde kullanılan anlatım biçimi yanlış verilmiştir sorusu. Buna baktığımızda Müslüm filmi arabesk müziğin efsane ismi Müslüm Gürses'in hayat hikayesini beyaz perdeye taşıyor. Usta sanatçının iniş ve çıkışlarla dolu yaşamının anlatıldığı filmde Müslüm Gürses'in milyonları etkileyen müziğine, çocukluğundan ölümüne kadar geçen zamanda yaşamına etki eden kişilere, çok sevdiği, her fırsatta dile getirdiği eşi Muhterem Nur'a odaklanıyor derken öyküleme demiş. Ama bu paragrafın öyküleme paragrafı olabilmesi için içerisinde yer, zaman, olay olması gerekiyor. Bunlardan herhangi bir tanesi yok. Burada bir bilgi vermiş. Bu paragraf bir açıklama paragrafıdır. Yani öyküleme paragrafı değildir. Onun için cevap şıkkımız Adana şıkkıdır diyoruz. Altıncı soruya geçtiğimiz zaman 6. soru karışık halde verilmiş kelimelerle anlamlı ve kurallı bir cümle meydana getirme sorusu. Bunun da cevabı Denizli'dir arkadaşlar. Baktığımız zaman insan diliyle değil yaptığı işlerle konuşmalı olması gerekiyor. İnsan diliyle değil yaptığı işlerle konuşmalı. Yani cevap şıkkımız Denizli şıkkıdır arkadaşlar. 7. soruya geldiğimizde için sözcüğü bir cümleye neden ya da amaç ilgisi katabilir. Örneğin üretimi arttırmak için yeni projeler yaptık cümlesinde için sözcüğü amaç ilgisi kurmuştur. Bina yalıtım yapıldığı için kışın çok rahat ettik cümlesinde ise neden sonuç. Hangisinde farklıdır diyor. Baktığımızda bunca işi tek başıma yapamayacağım için ondan yardım istedim. Ondan yardım istemesinin nedenini vermiş. Neden sonuç. B şıkkında Kurtuluş Savaşı yıllarında birçok kadın ülkesini kurtarmak için canla başla mücadele etti. Ülkesini kurtarmak amacıyla. Amaç sonuç. Uzun çalışma süresi hepimizi yıprattığı için işi bırakmak zorunda kaldık. Burada da nedenini vermiş. Neden sonuç. İç Anadolu'da susuzluk arttığı için tarım alanlarının çoğu boş bırakıldı dediğin zaman nedenini yine vermiş. Neden sonuç. O zaman cevap şıkkımız B şıkkı oluyor arkadaşlar. Cevabımız Bursa.
Bir diğer soruya geçtiğimizde, 8. soruya baktığımızda şaşırma, acıma, sitem, özlem cümledeki duyguların tanımlarını bize vermiş. Demiş ki beklenmeyen bir durum karşısında hayrete düşmek, şaşırmak. Bir insan ya da varlığın içinde bulunduğu olumsuz ya da üzücü durum karşısında duyulan hislerin anlatıldığı cümleler acıma. Bir kişinin tavırları karşısında duyulan alınganlığı ve kırılganlığı ifade eden cümleler sitem. Geçmişte yaşanan günlerin tekrar yaşanma isteğini ya da bir yeri veya kişiyi görme isteğini dile getiren cümleler özlem. Hangisinde yanlış belirtilmiştir diyor. A'ya baktığımızda tek gözlü evde yaşayan ailenin dramı içimi parçaladı, acıma. Doğru. O adam bu kadar işi tek başına nasıl yapabilmiş? Şaşırıyor. Ülkemizdeki tarihi eserlerin değerini kimse bilmiyor derken hayır, burada bir sitem yok arkadaşlar. Şimdi dedemlerin yanında olup onlarla sohbet etmek isterdim. Özlemi dile getiriyor. C şıkkına baktığımızda ülkemizdeki tarihi eserlerin değerini kimse bilmiyor derken burada bir sitem değil, olan bir durumla ilgili yakınma dile getirilmiştir. Yani C şıkkı yakınma kısmıdır. Çünkü bu eksikliği veya bu şikayeti genel anlamda dile getiriyor. Yüzüne söylemediği için bu bir sitem cümlesi değil, bir yakınma cümlesi olarak karşımıza çıkmaktadır diyoruz. 9. soruya geldiğimizde bu metinde numaralandırılmış yerlerden hangisine bu etkinin daha çok psikolojik olduğu, geçmiş yaşantılara ve şartlanmalara dayandığı görüşü yaygındı cümlesinin getirilmesi uygun olur. Yakın zamana kadar yediğimiz şeylerin duygularımızı nasıl etkilediği ve bizi nasıl rahatlatabildiği açıklanamamıştı. Bu etkinin daha çok psikolojik olduğu, geçmiş yaşantılara ve şartlanmalara dayandığı görüşü yaygındı. Etkiyi yaratan şeyin yiyeceklerin tadı ve kokusu olduğu yönünde alternatif bir görüş de vardı. Yani bu görüş var, bu görüşün yanında bir de alternatif görüş var. Ancak yeni bulgulara göre bu iki açıklamayı diyor. O zaman buradaki açıklama bir numaralı kısma gelmelidir ki birinci açıklama olsun. Yani cevap şıkkı A şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. 10. soruya baktığımızda denemenin ve makalenin tanımlarını yapmış. Demiş ki denemede samimi bir dil kullanılır. Herhangi bir konuda yazılabilir. Yazarın kesin bir sonuca varma zorunluluğu yoktur. Makalede ise bilimsel bir nitelik taşır. İleri sürülen düşünceler ispatlanır. Amaç okuyucuya bilgi vermektir. Bunlardan baktığımız zaman diyor, Bu bilgilerden hareketle aşağıdaki metinlerden hangisi diğerlerinden farklı bir türe aittir? A. Üst bilişsel beceri en genel anlamda insanın tüm zihinsel süreçlerinin farkında olması ve onları kontrol edebilme özelliği olarak tanımlanır. Yani üst biliş kısaca neyi ne kadar bildiğimizi öğrenmemizi sağlar. Burada net bir bilgi verdiği için bu bir makaledir. B'ye baktığımız zaman öğrenme süresinin düşmanı olarak bilinen durumlardan biri de çalışırken kestirmektir. Oysa sadece 10 dakikalık bir uyku molası dikkatin 4 saat boyunca artmasını sağlayabiliyor. Araştırmalar kestirme süresi 20 dakikaya çıktığında hafıza becerilerinin arttığını gösteriyor. Derin uykuya geçilen daha uzun süreli bir kestirme anıların kısa süreli hafızadan uzun süreli hafızaya taşınmasına yardımcı oluyor. O zaman bu da bir makale çünkü araştırmalardan bahsetti. Çok büyük bölümü buzlarla kaplı olan Antarktika'da bitkilerin yaşama şansı çok düşüktür. Soğuk çöl iklimi ve kışın uzun süren karanlık dönem bitki fotosentezi için elverişli değildir dediği zaman burada da bilgi veriyor. Yani bu da bir makaledir. Ama D şıkkına geldiğimizde başkalarıyla tanışmak, yeni yerler keşfetmek, günlük hayatın sıcaklığından uzaklaşmak, yeme, içme gibi önemli bir ihtiyaçtır. Bana göre de değildir. Yazar burada kendi düşüncesini söylüyor. İnsan sosyal yönünü bu şekilde doyurabilir. Tek düze bir yaşam, toplumdan uzaklaşmaya, yalnızlığa, bunalıma neden olur. O zaman bu da bir deneme oluyor. Cevap şıkkımız Denizli şıkkıdır diyoruz. Ve 11. soruya geldiğimiz zaman biraz görsel okuma, biraz da mantık yürütme sorularının iç içe geçtiği bir soru şekli olarak karşımıza geliyor arkadaşlar. Şimdi ne yapmış? Bize bir işte ABC vermiş. Buradaki rakamları vermiş. Altlarına demiş ki yukarıdaki panolarda yer alan rakamlar üstlerinde harflerle belirtilen düğmeye basılış sayısına göre değişmektedir. Örneğin A düğmesine iki kez basılınca 2 rakamı, 4 kez basılınca 1 rakamı ortaya çıkıyor. C düğmesine 3 kez basılınca 9 rakamı. 167'yi elde edilemez. A şıkkına bakıyorum. A'ya 7 kere basacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1 oldu. B'ye 3 kere 1, 2, 3, 6 oldu. Şurayı aldı. C'ye 4, 1, 2, 3, 4 oldu. O zaman A şıkkı verdi. Kalemimizin rengini değiştirelim karışmaması için. B'de ise A'ya 4 kere basacağız diyor. 1, 2, 3, 4 kere bastım. Tamam, 1'i verdi. Tekrardan. B'ye 6 kere basacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6'yı da verdi. C'ye 5 kere basacağız. 1, 2, 3, 4, 5 ama 5'in karşılığı 8 oluyor. O zaman 167 değil de 168 rakamı karşımıza çıkıyor. Cevap şıkkı B şıkkıdır diyoruz.
12. soruya baktığımızda 12. sorumuz tabii ki bir paragraf sorusu. Bu metinden hareketle Cirit oyunu Selçuklular zamanında ortaya çıkmış ve tüm dünyaya yayılmıştır. Anadolu'da cirit oyunu dışında başka seyirlik oyunlar da bulunmaktadır. Cirit, Türklerin binicilikteki becerisini ve Türk kahramanlarının cesaretinin sembolü olmuştur. Atlı bir spor olan cirit, günümüzde unutulmaya yüz tutmuş geleneksel oyunların başında gelir. Bilgilerinden hangilerine ulaşılabilir sorusu. Anadolu'nun geleneksel seyirlik oyunları arasında cirit oyunlarının yeri büyüktür cümlesinde o zaman ikinci kısım karşımıza çıkıyor. Anadolu'da cirit oyunu dışında başka seyirlik oyunlar da vardır. Kesin. Cirit oyunları bir eğlence, bir yiğitlik ve çeviklik göstergesidir. Aynı zamanda atlı bir spordur. Cirit oyunlarının tarihi çok eskilere gider. Türkler bu sporu binlerce yıl önce Orta Asya'da başlatmışlar. Yüzyıllar boyunca bu geleneği sürdürerek Selçuklularla birlikte Anadolu'ya getirmişlerdir. Bu yüzden cirit oyunun Anadolu'da en az 900 yıllık bir tarihi vardır. Güreş gibi cirit de milli ve geleneksel bir atasporu sayılır. Güreş bir zamanlar Türk gibi kuvvetli sözcüğüyle Türk gücünü nasıl dünyaya yaymış ve tanıtmışsa, cirit oyunu da Türk yiğitlerinin binicilikteki hünerlerinin, çevikliğinin, cesaretinin sembolü olmuştur. Yani Denizli şıkkı mı alıyor bakalım. Atlı bir spor olan cirit günümüzde unutulmaya yüz tutmuş. Hayır değil. 3'e bakalım. Cirit Türklerin binicilikteki becerisinin ve evet Türk kahramanlarının cesaretinin sembolü oluyor diyor. 2 ve 3 olarak karşımıza çıkıyor. Zaten bir de Selçuklular zamanında ortaya çıkmış. Hayır, Selçuklular zamanında ortaya çıkmıyor. Selçuklular zamanında Anadolu'ya geliyor diyor arkadaşlar. Gelelim 12. sorumuza. 12. soruda tezat sanatını vermiş ve hangisinde tezat sanatı olduğunu sormuş. Burada da cevap şıkkımız Ceyhan'dır. Her geleni dostumdur diye bağrıma bastım. Gideni kötü belledim. Düşmanım var. Dost, düşman, gelen, giden sözcükleri bu şiirde zıt kavramlar olarak karşımıza çıkmaktadırlar. Onun için cevap şıkkı C şıkkıdır diyoruz. Gelelim 14. sorumuza. Arkadaşlar 14. sorumuza baktığımızda aşağıdakilerden hangisi virgülün bu cümledeki kullanım amaçlarından biri değildir? Bakalım, renkler ve desenler Anadolu kilimlerinde bir gelenek zinciri içinde yüzyıllarca ulaşır. Ulaşan ne? Renkler ve desenler. Özneden sonra virgül koymuş. O zaman A şıkkı gitti. Sonra bakın şuraya. Mutluluk tılsımları, cennet çiçekleri, tarak gibi eş görevli sözcükler. Yıldız biçimindeki uğur ve hareketleri, simgeleri, sağlık ve evet demiş. Peki her çizginin dili aynıdır. Birinci cümle. Anlamı başkadır. İkinci cümle. Arada virgül var. Yani sıralı cümleleri. Ama bu paragrafa baktığım zaman ara sözle ilgili herhangi bir ifade olmadığı için virgülün ara sözün başında ve sonunda olma kuralı karşımıza çıkmamaktadır diyoruz. Cevap şıkkı D şıkkıdır.
15. soruya baktığımızda yazım yanlışını soruyor. Arkadaşlar bu cümleye baktığımda ben yazım yanlışlarına baktığımda şimdi hangisiyle düzeltilebilir dediğinde cevap şıkkımız C şıkkıdır. Çünkü özelliği D. Hani D ayrı yazılması gerekiyor orada çünkü bağlaçtır. Anadolu'yu kuzeyden ve güneyden kuşatan sıra dağlar gelir. Doğu Anadolu'da bir düğüm yapar. Bu düğümün en yüksek tepesi Ağrı Dağı'dır. İran sınırına en yakın noktada yer alan Ağrı Dağı'nın bir özelliği küçük tepeler meydana getirmeden dikine iki tepeli halinde yükselmesidir. Yani D'yi attığım zaman cümle yine anlamlı bir cümle olduğu için D bağlaçtır. Bağlaç olduğu için de ayrı yazılması gerekmektedir arkadaşlar. 16. soruya baktığımda 16. soru bir öge sıralama sorusu. Ve hangilerinde ögelerin sıralanışlarının aynı olduğunu soruyor. Bakalım, iyi bir eser her zaman güncelliğini koruyabilmelidir. Koruyabilmelidir yüklem. Koruyabilen ne? İyi bir eser özne. Ne zaman koruyabilmelidir? Her zaman zarf tümleci. Neyi? Güncelliğini nesne. İkiye baktığım zaman bir grup araştırmacı geçen sene Çin'de kaybolmuştu. Kaybolmuştu yüklem. Kaybolan kim? Bir grup araştırmacı özne. Ne zaman? Geçen sene zarf tümleci. Buraya kadar aynı. Nerede? Çin'de. Yer tamlayıcısı. O zaman 2 gitti. 1 ile 2 aynı olmadı. Şiddetli fırtına 2 gün önce elektrik direklerini devirdi. Devirdi yüklem. Deviren ne? Şiddetli fırtına özne. Ne zaman? 2 gün önce zarf tümleci. Neyi? Elektrik direklerini nesne, hem de belirtili nesne. O zaman cevap Adana 1 ve 3. Ama biz yine de Denizli şıkkına da bakacak olursak çocukluk yılları hepimizin en güzel yılları olmuştur. Olmuştur yüklem. Olan ne? Çocukluk yılları. Hatta şöyle diyelim, böyle bile olmadı. Hepimizin en güzel yılları olmuştur. Olmuştur yüklem. Olan ne? Çocukluk yılları. Çocukluk yılları ne olmuştur? Hepimizin en güzel yılları özne nesne yüklem şeklinde oluyor burası da. Özne, nesne ve yüklem şeklinde oluyor. Hiçbirine uymuyor. Cevap şıkkı Adana diyoruz arkadaşlar. Gelelim son sorularımıza doğru. 17. soruda aynı tür fiilimsileri sormuş. Biz o zaman fiilimsileri bulalım arkadaşlar. Pencerenden bir gül attığın zaman burada bir dıklik eki var. Sıfat, fiil. Seni düşünürken kenkan eki var. Zarf, fiil. Kovdum yüreğimde yatan garibi en an eki var. Sıfat, fiil.
O zaman cevabımız 1 ve 3 yani Bursa olacak. Biz yine diğerini de bulalım. Usulca bir kapıdan zile basma, hiç telaşlanma ben daha dönmemişsem. Yoldayımdır neredeyse yokuşun dibinde. Suların kararması mema isim fiil. O zaman cevabımız B şıkkıdır. B şıkkında her ikisinde de sıfat fiil yer almaktadır diyoruz. Vurguya geçmiş. Vurguyla ilgili ilk önce bir yönerge vermiş. Yüklemin fiil olduğu cümlelerde yüklem baştaysa kendisi vurguludur. Başta değilse yüklemin önündeki öge vurguludur. Yüklemin isim olduğu cümlelerde ise yüklem vurguludur. Hangilerinde aynı öge? Bir yol vardı. Kimsenin geçip gitmediği. Burada vardı yüklem ve isim olduğu için vurgulanan öge yüklemdir. İnsan hastalanınca yaşamın değerini anlıyor. Anlıyor, yüklem ve fiildir. O zaman yaşamın değerini kısmı olması lazım. Neyi anlıyor? Yaşamın değerini nesne vurgulanmıştır. Öğrencilerime tatilde okusunlar diye kitap hediye ettim. Hediye ettim yüklemdir. O zaman şu olacak. Ne hediye ettim kitap nesne. O zaman ikinci ve üçüncü cümlelerde nesne vurgulanmış. Biz doğru yaptıysak cevap C olacak. Kimse bilmediği dostluğun ve kimse bilmedi dostluğun ve paylaşımın önemini. Burada bilmediği yüklemdir. Bilmeyen kim? Kimse öznedir. O zaman kesinlikle doğru yapmış olduk arkadaşlar. Son iki soruya geldiğimizde 19. soruda aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklemdeki işi yapan belli değildir dediğimiz zaman yani sözde özneyi soruyor. Bakalım. Olayın sorumlusunu bir türlü bulamadım. Bulamadım yüklem. Bulamayan kim? Ben. Bu işi gerçekleştiren kim? Ben. Gerçek özne. Bizim hakkımızda böyle düşünmene üzüldüm. Üzülen kim? Ben. Üzülme işini gerçekleştiren kim? Ben. Gerçek özne. Yolcular uzun süre geç kalan yolcuyu beklemek zorunda kaldı. Beklemek zorunda kalan kim? Yolcular. Bu işi gerçekleştiren kim? Yolcular. Gerçek özne. Geçen hafta sınav süresi ve sınav konularıyla ilgili açıklama yapıldı. Yapılan ne? Sınav süresi ve sınav konularıyla ilgili açıklama. Ama açıklama kendi başına yapılamaz. Bunu bir başkası yapar ve belli değildir. Onun için işi bir başkası yaptığı için cevap şıkkımız Denizli şıkkıdır arkadaşlar. Yani sözde özneyi bize sordu diyoruz. Ve son soruya geçtiğimiz zaman bir görsel okuma sorusu arkadaşlar. İşte tabiat parklarına ve milli parklara 2019'da ziyaretçi akını yaşandı. Bünyesinde orman köşkleri, seyir terasları, tabiat eğitim merkezleri gibi sosyal donatılar bulunduran milli parklar ve tabiat alanlarının geçen yıl 51 milyonun üzerinde kişi ziyaret etti diyor ve hangilerine ulaşılabilir sorusu geliyor. Bir de 2019'da en fazla ziyaret edilen yer Uzun Tarla Tabiat Parkı'dır. Bakıyorum Uzun Tarla'ya 6 milyon 66 bin 831 kişi. Diğerlerini 5, 4, 2 ve 1. O zaman birinci olacak. İçinde 1 var. 2'ye bakıyorum. Türkiye'de toplam 200'e yakın tabiat parkı ve milli park vardır. Milli Park 44. Tabiat Parkı da 247. 300'ü geçiyor. Yani 300'e yaklaşıyor pardon. Yani yaklaşık 200 değil, yaklaşık 300. 2 gitti. 3. Tabiat parkları ve milli parkları ziyaret edenlerin sayısı bir önceki yıla göre en fazla artış 2018. Ben baktığım zaman 2018'de değil de, çünkü 2017 ile 2018 arasında 11 milyon kişi varken 2018 ile 2019 arasında 16 milyon kişi var. O zaman 2019 yılı olacak. Denizli şıkkında ise, yani D4'te ise milli parklar ve tabiat parklarının bünyesinde orman köşkleri, tabiat eğitim merkezleri diyor. Evet, cümlenin başında zaten yazıyordu. O zaman cevabımız arkadaşlar ne olacak burada? Cevabımız 1 ve 4 olacak sevgili gençler. Yani biz görsel okumayı okurken en üst taraftaki bilgilere de dikkat etmemiz gerekiyor. Bir diğer denemede görüşmek üzere. Hepinizi selamlıyorum.